Arkadaşlar selamlar. Bu videoda sizlere benim her yerde kullandığım, işte Murat abinin her yerde kullandığı ateşli introyu nasıl yaptığımızı, nereden kullandığımızı, nereden düzenlediğimizi anlatacağım ve bedava bir şekilde template'ini sizlerle paylaşacağım. Sizlere açıklama kısmında bu şekilde bir dosya linki vereceğim. Bunu indireceksiniz ve RAR'ın içinden çıkartacaksınız. RAR'ın içinden çıkarttığınızda zaten bu şekilde bir dosya olarak gelecek. Dosyayı açtığınızda dosyanın içinde de iki farklı dosya var. Bunları ellemiyorsunuz. Sadece Fire Logo Reveal dosyasını açıyorsunuz. Tabii ki de bunu açabilmek için After Effects programının kurulu olması gerekiyor. Hangi sürümü olursa olsun bunu kullanabiliyorsunuz. After Effects'te açtıktan sonra bu şekilde bir ekran bizleri karşılıyor. Sol tarafta burada Edit kısmını açıyorsunuz. Not Delete kısmını vesaire ellemiyorsunuz. Zaten yazmışlar oraya. Logo kısmına çift tıklıyorsunuz ve karşınıza bu şekilde siyah bir ekran geliyor. Daha sonra logonun olduğu yere, boşluğa çift tıklıyoruz. Buraya kendi logonuzu veya tekstinizi atıyorsunuz. Ben bu şekilde kendi logomu buraya yükledim. Bu logoyu basılı tutarak çekiyorum ve alttaki timeline'a bırakıyorum. Bu büyük geldiyse alt tuşuna basıp sonra da mouse'la köşesinden bu şekilde küçültebilirsiniz. Bunu tam bu şekilde buraya oturtmanız gerekiyor. Logo veya text fark etmeksizin. Daha sonra buradan Fire Logo Reveal kısmına tekrardan geliyorum. Birazcık ileriye alıyorum. Şu anda render alıyor ve görmüş olduğunuz gibi logomu buraya koymuş oldum. İsterseniz dediğim gibi edit kısmını açıyorsunuz. Logoya çift tıklıyorsunuz ve karşınıza bu şekilde bir yer geliyor. Diyelim bu logoyu kaldırıyorum. Başka bir şey eklemek istiyorum. Diyelim ki buraya ben yazı eklemek istiyorum. O zaman yazı aracını alıyorsunuz. Buraya tıklıyorum bir kez. Buraya diyelim ki tasarım yazacağım. Buradan geliyorum, boyutunu büyütüyorum ve bu şekilde ortalıyorum. Daha sonra herhangi bir yere tıklayarak seçimi kaldırıyorum. Fire Logo Reveal kısmına geliyorum. Şimdi render almasını bekliyorum ve görmüş olduğunuz gibi buraya tekstimi de yazabiliyorum isterseniz. Bunun fontlarını değiştirerek, işte font stilini değiştirerek falan her şeyini değiştirerek bunu ayarlayabilirsiniz. İsterseniz benim yaptığım gibi simge de koyabilirsiniz. Bunu render almasını da göstereyim ama render alırken biraz uzun sürecek çünkü bu template dört K bir template, dört K olarak çıktı alıyorsunuz. O yüzden biraz uzun sürecek. Sol üstten file kısmına geliyorsunuz. Buradan export kısmına geliyorsunuz. Buradan add to render tuşuna basıyorsunuz ve karşınıza bu şekilde bir menü geliyor. Burada yapmanız gereken ne? Bu lossless kısmına bir kez tıklıyorsunuz ve karşınıza bu şekilde bir ekran geliyor. Eğer kaliteli olmasını istiyorsanız A V I seçeneğini kullanabilirsiniz ama birazcık daha düşük boyutlu çıksın diyorsanız QuickTime'ı seçmenizi öneriyorum. Alttakilerden hiçbir şeyi ellemeden OK tuşuna basıyorsunuz. Burada Output to kısmı var. Yani nereye çıkmasını istiyorsanız buradan da o seçeneği seçiyorsunuz. Diyelim ki ben masa üstüne çıkmasını istiyorsam bu şekilde buraya kaydet diyorum. E, ve masa üstüme bunu render alıyor. Buradan render tuşuna bastığınızda bunu render almaya başlıyor. Tabi dediğim gibi biraz beklemeniz gerekebilir çünkü dört K bir template biraz zaman alacaktır. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bunu benden çok bekliyordunuz ve ben de paylaşma kararı aldım.
Umarım işinize yarar, umarım güzel yerlerde kullanırsınız. Bunu mobilde nasıl yapacağız diye soranlar olacaktır. Mobilde maalesef ki bunu düzenleyebileceğimiz bir uygulama bu videoyu çektiğim tarihte maalesef ki yok. Belki daha ileride bir uygulama çıkardı düzenleyebilirsiniz, bilmiyorum. Açıklama kısmında Mediafire veya dosya T C linki bırakacağım. O şekilde reklamsız bir şekilde direkt girip indirebilirsiniz. Bu tarz videoların devamı için videoyu beğenip aşağıya ufak bir yorum bırakmayı unutmayın. Aşağıya bıraktığınız ufak bir yorum video fikirleriniz de olabilir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
When you feel it's hopeless, when you think that you lost, oh, I will take your hand and we'll rise.